Arkadaşlar hoş geldiniz. Duda ile Carlsen arasında yeni oynanmış bir karşılaşmaya uçacağız. E dört E beş, at F üç, at C altı ve G üç hamlesi oynanmış. Enteresan bir tercih. Fil G iki kısa roktan sonra beyaz E dört oynamayı başarırsa bu fil bu çaprazdan aktif olacak. Siyah beyazın merkezi yönelik hamleleri geciktirmesini cezalandırmak adına hemen D beş oynamış. Fikir gayet basit. Sen G üç fil G iki ile hamle kaybediyorsan hemen merkeziyle geçirin diyor. Peki diyor Duda. E alır D beş ve vezir alır D beş. Burada mutlaka bakmamız gereken bir hamle var. E dört sürüşü, bu önemli. Bunlara D C altı, E F üç alınırsa arkadaşlar vezir F üç gibi bir hamle var ve bakın B C altı, vezir C altıdan sonra beyazlar piyon önünde kalıyor. Yani tabii ki bu konumda hani siyah aktif diyebilirsiniz. At F altı, fil D altı, fil C beş falan ama beyaz hızlı bir şekilde rok atabildiği için bu aktiflik çok bir işe yaramıyor. Sonuçta beş piyona yedi piyon, iki piyon yani. Burada değil, iki tane piyon öndesiniz. Ciddi bir üstünlük. E D beş, vezir D beş, at C üç oynanmış. Önce vezire saldırı, aynı zamanda E dört sürüşü engellemiş oluyor. Çünkü vezir D altıdan sonra hemen E dört sürülemiyor. Fil G iki, fil G dört, bir tane H üç, fil H beş ve D üç. Bu da önemli bir hamle. E dört kontrolü sağlanmak zorunda. Arkadaşlar siyahlar F altı oynamış. Kısa rok ve uzun rok. Buralara kadar biraz hızlı geçtim. Farkındayım ancak oyun zaten bu noktadan sonra başlıyor. Hatırlayın, ters kanat rokların atıldığı konumlarda erken saldıran, zamanı hızlı kullanan daha avantajlı oluyor. Konuma baktığımız zaman dokuz hamle geçmiş ve gerçekten iki tarafta üç aşağı beş yukarı gelişimi tamamlamış. Beyazın cebindeki fil henüz oyunda değil. Siyahın da F sekizdeki fil oyunda değil ve G sekizdeki at oyunda değil. Şimdi size soracağım. Bu konumda dünya şampiyonu Magnus Carlsen'e karşı oynuyorsunuz ve beyaz taşlar oynuyorsunuz. Belki de e, bu tarz bir konum ilk defa elinize geçecek. Geçti ya da. Ne oynarsınız? Videoyu durdurup düşünün bakalım. Arkadaşlar Duda ben bir kere geliyorum diyor bu dünyaya. Yani B dört sürüyor. Aynı anda üç tane taşın kontrol ettiği bir kareye bu piyonu sürüyorsunuz. Bu hamleleri yapamazsanız iki bin yedi yüz olamazsınız zaten. Boşu boşuna iki bin yedi yüz elli değil Duda. Arkadaşlar B dört sürüşünün şöyle bir fikri var. Şimdi siyah alırsa ki oyunumuzda alınmış. Bir kere almazsa B beş süreceğim. Buradaki atı kovacağım ve G ikideki filin önü açıldı. Aldığı senaryoda da ters kanada roklar atıldığı için ben zaten saldırı yapmak istiyorum. Ve bana B hattı lazım. Çünkü bu hattı kaleyle saldırmak için kullanacağım. Ek olarak bakın bu kaleye ek olarak G ikideki fil de saldırıya katılacak. Olabildiğince konum açacak. File üç ile birlikte bu fil de A yediye bakacak. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yani cillop gibi konum. Şimdi vezir alır B dört alınmış. Fil D iki. Önce bir tane atı koruyor. Carlsen aynı zamanda kale vezir arasındaki bağlantı kuruldu. Vezir A beş ve A üç. Bu A üç hamlesi ilginç bir hamle bu arada. Fil B dört fikrini kesiyor. Hani bu fil B dörde gidip taşları azaltma yoluna gidebilir. E, çünkü fil B dört at oynadığımız zaman D ikideki fil gidiyor. Taşların azalması kesinlikle e, siyahın işine yarar. Çünkü bir piyon önde olan taraf siyahlar. A üç oynanmış. At E yedi. Tabii ki arkadaşlar fil A üç çok ciddi bir intihar hamlesi oldu. At B bir hem vezire saldıran hem de file saldıran olmazdı. Devam edelim. At E yedi. Siyahlar gelişime devam etmek istiyor. Kale bir ve fil F yedi.
Bu hamle de önemli olarak addedilebilir. Çünkü bakın bu aslında bana sorarsanız bu filin bu çaprazda yarattığı baskı bence önemliydi. Çünkü at E dört oynayıp buradaki baskıyı atıp en azından belki yedi iki fili değişmeye çalışabilirdik. Şu an F yedi karesi de boş olduğu için siyah bu çaprazı kullanmayı tercih etti. Ee, aslına baktığınız zaman fil F yedi yerine daha makul hamleler var mıydı? Belki G beş hamlesi denenebilirdi. Ee, belki vezir A altı denenebilirdi. Hani bu çaprazdan çıkmak adına vezir A altı bence çok daha makul bir hamleydi. Ama fil F yedi tercihi gelmiş dünya şampiyonuna. Arkadaşlar fil F yediye beyazlar hemen at E dört oynuyor. Hem vezire saldırıyor hem de bu atı daha iyi bir noktaya yerleştirdi. Fikir de müsait zamanda at C beş gelmek. Vezir A dört ve at C beş olabildiğince taşları daha aktif yerlere yerleştiriyor Duda. Ve arkadaşlar at C beşe vezir B beş oynanmış. Çok fazla aslında vezirle hamle kaybedildi bence. Devam edelim. Burada yine enteresan bir hamle geliyor. İsterseniz videoyu durdurun ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar Duda buradaki atı korumak adına ilginç bir yönteme başvuruyor. Fil B dört. Çok ilginç bir hamle. Yani atın ayağını böyle bırakmazsınız. Ee, ama birazdan sebebini göreceğiz. Burada incelemek istediğim diğer bir varyant da arkadaşlar çok ilginç bir devam yolu var burada. At E beş gibi bir devam yolu var. Gerçekten oldukça ilginç. Fikir de şu. C beşteki atı veriyoruz ama bunu alırsa at F yedi hem geri aldık taşımızı hem de çatal var. Oyunu kazanıyoruz. E beşteki atı almayı tercih ederse siyahlar. Mesela burada at E beş alsın. Bu sefer de bakın bu fil önü açıldığı için fil B yedi şah var. Şah B sekiz oynandığı zaman da fil E üç ve arkadaşlar artık force olmasa da kale birden sonra konum terk. Vezire saldırı yapacağız. Sonra fili açarak mattan beter edeceğiz siyahları. Burada son olarak şu devam yoluna bakmak istiyorum. Siyahlar E beş alınırsa da bu sefer vezir G dört şah var. Zaten bu konumu görsek hepimiz dünya şampiyonu oluruz. Şah B sekize de inanılmaz bir hamle. Duda bunları görmen lazım. Duda dünya şampiyonu kolay olunmuyor. At B yedi fedası var sevgili arkadaşlar. Vezire de alamıyoruz, şahı da alamıyoruz. Hepsine kale A B bir ve görmüş olduğunuz gibi vezir düşmüş oluyor. Gerçekten çok klas bir devam yolu görmek çok kolay değil bu konumda at E beş e, sürüşünü, yani vuruşunu. Çünkü hem vezir önü açılıyor, hem fil önü açıyor, hem kale önü açıyor. Bir sürü fikri var. Oyunumuza devam edelim. Fil B dört oynandı dedik. At alır B dört, A alır B dört ve arkadaşlar burada siyahlar at C altı ile birlikte olabildiğince taşları geliştirmek istiyor. F sekizdeki filimin önünü açtım diyor. E altıdaki filimin önünü açtım diyor. Atım zaten B dörde bakıyor. Vezir de saldırıyor diyor B dörde. Gayet iyi konumdayım diye düşünüyor. Arkadaşlar burada bir kere daha videoyu durdurun ve Duda'nın yaptığı muhteşem fikri bulmaya çalışın. Bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar bir önceki devam yolunda aslında biraz bunun ipucusunu vermiştim. O da şu. At E beşe bakmıştık hatırlarsanız. Benzer fikirle Duda at G beş oynuyor. Çok önemli bir hamle. Bakın hem fil önü açıldı hem de vezir önü açıldı.
Tabii ki buradaki fedayı alıyor siyahlar çünkü bir hamle yok. Hani fil ne yapacağız? G sekize saklanacak halim yok. Kalkıp gidelim o zaman. G sekizdeki file yine vezir G dört şah var. Yani aynı devam yoluna gireceğiz ama bir taş önüne girmek varken niye bir taş geri gireyim? O yüzden T G beş almış Magnus Carlsen. Vezir G dört şah. Şah B sekiz ve burada at B yedi yerine bu sefer bakın at B yedi olmuyor arkadaşlar. Ezbere atlamayalım her şeyi. Her bulduğumuz göle atlamayalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın B dört karesinde piyon var. Bu piyon kalenin açmaz yaratarak vezir almasını engelliyor. Niye öyle taksi taksi konuştum ya? At D yedi şah çekilmiş o yüzden. Kale D yedi vuruşu gelmiş. Şimdi kale D yedi vurmayıp ne yapacağız arkadaşlar? En sevdiğim soru. Vurmayıp ne yapacağız? Eğer şah A sekiz oynarsak bakın A hattı açık. Beyazlar basitçe C dört oynuyor. Artık bu vezir sıkıştığı için B dört almak zorunda. Şimdi fil C altı, B C altı, kale E B bir ölme şey ölme. Bunu gören kişi zaten satrancı bıraksın. Atom parçalamaya başlasın. Vezirin gideceği yer yok. Vezir D altıya gidebilir. Bunlara da arkadaşlar <laughs> bu hamleyi bilen gerçekten arkadaşlar stok kuşu icat etmiş olabilir. Vezir de bir ünlem. Fikir vezir A dört ve vezir A yedi. Yakın zamanda yani hep aynı cümleyi kuruyorum belki ama gerçekten bu kadar e, derin bir saldırı fikri görmemiştim. Yani G dörde vezir çıkıyoruz. Sonra D bire geri geliyoruz. Herkese bir selam çıkıp sonra A dörde geri gidip mat ediyoruz. A yedi karesinden. Yani herkese selam vererek mat olabilir bu videonun başlığı. Başlık bulmakta zorluk çekeceğim bu maça. Çok güzel. Yani şu vezir D birler, fil C altılar, bu filden vazgeçip kale B bir, vezir D bir, vezir A dört falan inanılmaz. Yani iki hafta boyunca satrançsız ne yaptım ben de bilmiyorum. Gerçekten muhteşem fikirler. Bu sebeple şah A sekiz gelinmiyor. Carlsen bunların hepsini görüyor. Kale D yedi vuruyor. Vezir D yedi. Şimdi fil B dört en azından piyon alalım. B hattını kapatalım diyor. Kale E B bir gelmiş Duda ve A beş. Burada arkadaşlar B dördü fixlemeyi düşün yani. Bu uygulanan bir yöntem. Hem A hattını hem B hattını kapatıyoruz ama hayatın o kadar kolay olmadığını çok güzel bir şekilde birazdan Duda gösterecek. Ne yapmak lazım diye sorarsanız belki A dört ilginç bir tercih olabilir. Hani C iki alıp A birdeki kaleyi rahatsız etmek, aynı zamanda vezirleri kesmek adına. Çünkü vezir beş, A beşe, at B beşe kale B dört alındığı zaman bir tane C altı. Hem ofiste herhalde hafta sonu bu arada ofisten video çekiyorum. Arkada ses var. Durmadan çalışıyoruz. Evet, umarım bir problem yoktur. Arkada saçma sapan sesler geliyor. Umarım size gelmiyordur. Arkadaşlar C altı sürüşü bitti. Hem B beşi kontrol ettik hem B yediyi savunduk görmüş olduğunuz gibi bir problem kalmadı. Her ne kadar siyahlar kalite e, hani geri olsa da en azından bir tık daha oynanabilir bir konum. Şimdi çünkü A beş sürüşüne vallahi biraz karışık anlattım. Hakkınızı helal edin. A beş sürüşüne arkadaşım Beyaz'ın çok güzel bir hamlesi var. Videoyu durdurun ve Beyaz'ın yapsam bulmaya çalışın. Duda fil C altı vuruyor. Fikir de şu. Bakın fikir de şu. Vezir B altı oynanmış ama eğer vezir çarpı C altı alırsanız vezir C altı, B C altı, kale A beşten sonra B dörtte düşecek. Hem kalite önünde hem de piyonlar çok daha kötü siyahın. Bu sebeple olmayacaktır zaten. Piyonla almayı denerseniz bu sefer de vezir F yedi var. Sonra C üçler var. Hepsi iyi akşamlar. Vezir B altı oynanmış oyunumuzda. C üç ver fili. Kale F sekiz bu fili veremem diyor. C B dört A dört ama buna da vezir E yedi gibi bir hamle var. Kaleye saldırı var. Kale kaçıldığı zaman da arkadaşlar vezir F yediler var. Fil A dörtler var. Beyaz çok çok üstün. Bu sebeple vezir E yedi hamlesine zaten Carlsen terk ediyor. Arkadaşlar oyundaki at G beş, vezir G dört, e, sonrasında fil C altı olup vezir D bir, vezir A dört fikri beni benden aldı. Lütfen siz de en beğendiğiniz fikri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me.